Herkese selamünaleyküm arkadaşlarım. Bugün size tanıtmak istediğim yeni motosikletim Honda C B iki yüz elli R. Motorsiklet yirmi yedi beygir yirmi üç Newton metre torka sahiptir arkadaşlarım. Ben motosikleti ikinci olarak aldım. Ee, güncel kilometresi elli altı bin sekiz yüzlerde olması lazım. Ben elli dört bin beş yüzlerde vesaire aldım. Belli bir size, e, tecrübemi aktarmadan önce belli bir kullanım deneyimim oldu. Aldıktan bir iki yüz kilometre vesaire sonra bir de, e, Fethiye turuna çıktım Adana'dan. Ondan da birazcık bahsedeceğim. Belki alacak arkadaşlarıma da vesile olmuş olurum iyi bir şekilde. Öncelikle arkadaşlarım motosikletin selesinden bahsedeyim ben direkt olarak. Motosikletin selesi se-, şehir içi kullanımlarda sizi tatmin eder, e, belli bir kilometreye kadar, ama uzun yollara çıkmak istiyorsanız bir konfor sele veya başka bir yöntemle bunu, e, kontrol altına almanız lazım. Zira ben Fethiye'ye çıktığımda belli bir kilometre iyiydi, yumuşaktı, fena değildi en azından kendi C C'sine göre. Ama belli bir kilometreden sonra mübarek kütük gibi olmaya başladı ve çok rahatsız etmeye başladı. Konfor seleyi aradım. Sele için bunu diyebilirim arkadaşlarım. Diğer geri kalan kısmını da motosikletin üstüne binerekten size anlatayım ben. Motosiklet dediğim gibi yirmi yedi beygir gücüne sahiptir. Ee, kadran kısmına gelecek olursak şöyle öncelikle açayım. Kadran aslına bakarsanız, e, şimdi Honda üretimlerinde genel olarak, e, teknolojiden çok kaliteyi baz alıyor. Ben de aslına bakarsanız bu Honda'yı seçmemdeki temel sebeplerden bir tanesi bu. Kalite istiyorum ben. Bir sorun çıkartmasın, yolda bırakmasın vesaire. Şimdi kadrana baktığınızda bu iki bin on sekiz modellerde vites göstergesi yok. Sadece boşta olduğunu görebiliyorsunuz. yirmi dört modellerde ise vites göstergesinin geldiğini biliyorum. Ee, şöyle baktığımızda burada benzin göstergesi, devir göstergesi, e, kilometre göstergesi hepsi burada mevcut. Bu kısımda da hararetin göründüğünü söylememde yarar vardır. Akabinde dediğim gibi kadran, e, boş bir kadran arkadaşlarım, ama benim gibi, e, teknolojiden çok kalite önem veren arkadaşlarım için bu sıkıntı olmayacaktır. Yine şöyle dönüp baktığımızda burada uzun kısa farlarımız mevcut. Burada korna mevcut. Tabi diğer modellere, markalara nazaran bazı markaların kornaları burada oluyor. Honda'nınki burada oluyor. Ben de başta biraz, e, alışmaya çalışmıştım. Sinyalimiz bu tarafta yine arkadaşlarım. Şöyle dönüp baktığımızda açma kapama tuşumuz da burada. E, marş tuşumuz da yine buradadır. Şimdi aynalara gelecek olursak, e, bazı izlediğim bu videolarda bazıları şöyle tuttuğumuzda elin buraya çarptığından bahsetmişti. Ben kendi adıma, e, elimi bu şekilde şu ana kadar daha aynaya hiç çarptığına şahit olmadım. Yalnız E, aynalar hani bu şekilde değil de bir tık daha dışa dönük olsaydı eğer görüşü daha iyi yapabilirdi diyebilirim. Kalite olarak çok kötü değiller aynalar. Yine iyiler, tatmin ediyorlar. Sıkıntı yok bu konularda. Buna ek olarak kesinlikle de ve de kesinlikle, e, rüzgarlı havalarda ve uzun yolda kullanmak istiyorsanız arkadaşlarım buna tur camı uzun olanından şu boyutta var. Bir kısa bir uzun var zaten Jeep Composite'de vesaire. Uzun tur camını buna takmak zorundasınız. Yoksa rüzgarı olduğu gibi yiyorsunuz. Çünkü bu naked bir motosiklet ve diğer naked'lara nazaran önü daha kısa ve, e, bunda hani gidon yükseltme vesaire de olmadığı için, şu an takılı olmadığı için, e, tur camı da olmadığı için bu sefer bütün rüzgarı yediğinizi söyleyebiliyorum arkadaşlar. Şimdi amortisör konusuna gelirsek şöyle göstermiş olayım. E, Honda, e, genel olarak biliyorsunuzdur Showa'nın am-, amortisörlerini kullanıyor. Girdiğim çukurlarda, tümseklerde vesaire amortisörlerin, süspansiyonların vesaire yeterince tatmin ettiğini ve Showa'nın da gerçekten, bunu samimiyetimle söylüyorum, işini fazlasıyla iyi yaptığını söylememde yarar vardır arkadaşlarım. Buna ek olarak, e, fren konusunda ise, e, Honda C B iki yüz elli R'da, e, C B iki yüz elli R'da, e, ön arka A B S'li olarak karşımıza çıkıyor ve şöyle göstereyim. Nifi'nin fren sistemini kullanıyor Honda. Ben fren sisteminden de, amortisörlerden de, süspansiyondan da, e, oldukça memnunum güzel kardeşlerim. Şimdi motosikletin ön kısmına gelecek olursak, e, ben bu motosikletin en sevdiğim yanlarından bir tanesi retro görünümüne sahip. Şöyle göstereyim motosikleti. Tam böyle retrotik bir, e, görünümü var bu motosikletin. Ben böyle biraz daha unique, yani böyle benzersiz, eşsiz şeyleri seviyorum açıkçası. Böyle retrotik, böyle eskimtırak bir görünüşü var ama, e, Honda yine burada, e, L E D farlar kullandığını söylememde yarar vardır. Yalnız farların aydınlatması bir tık daha iyi olabilirdi diyebilirim. Buna ek olarak sinyallere baktığımızda da Amerikan park sinyallerini söylememde yarar vardır. Ama bilginiz olsun bu motoru alacak arkadaşlarım için. Ee, benim aldığım adam bahsetmişti çünkü. Abi demişti ki muayeneye gidiyor bu motosiklet. Muayenede de o muayenedekiler de herhalde nitelikte cahil olduğu için, işini bilmediği için, klasik bizim milletimiz. Ee, bu mo-, motosikletin, e, hani Amerikan parkların orijinalinde olmasına rağmen bunu dışarıdan takıldığını söyleyip öncelikle bunu, e, muayeneden bırakıyor. Adam gidiyor, belge getiriyor, öyle muayeneden ha-, az hasarlı olarak geçiriyorlar. Bu konuda da bilginiz olsun güzel kardeşlerim eğer sorun yaşarsanız. Bir diğer bahsetmek istediğim konulardan bir tanesi ise egzoz güzel kardeşlerim. Birçok, e, Anlatımlarda vesaire yorumlarda denk geliyorum. Hani egzozun çok kaba olduğunu, motosikleti kötü gösterdiğinden vesaire bahsetmişler. Ama benim kendi naçizane görüşüm ve zevkim diyeyim. Çünkü renkler, zevkler tartışılmıyor. Ben egzozun bu şekilde olmasını <laughs> açıkçası beğeniyorum. Şu şekilde de korumalığının da olduğunu söylememde yarar var. Egzozun bu şekilde olmasını seviyorum. Bu şekilde motora yakıştığını düşünüyorum. Artı motosikletin sesini de kendi adıma beğeniyorum ben. Hatta motosikletin sesi demişken şöyle çalıştırayım sizin için de. Motosikletin de çalışması, sesi bu şekildedir arkadaşlarım. E, motosiklette sevmediğim şeylerden bir tanesi benzin deposu. O kadar küçük ki on litre civarında olması lazım. Ee, bu açıkçası özellikle uzun yola ben çıktığımda çok çekiniyordum. Hatta en son iki buçuk litrelik böyle benzinler falan alıp motorun bir köşesine bağlamıştım ki e, sıkıntı yaşamayayım diye. Çünkü gerçekten e, yakıt deposu küçük ama e, buna ek olarak hemen güzel bir şeyinden de bahsettiğim yakıt konusu. Bu motosiklet yakıt konusunda çok iyi. Kibar kullanımlarda, tatlı tatlı kullanımlarda ben iki nokta iki, iki nokta beş ve üç civarında hep gördüm tatlı kullanımlarda. Ama ben biraz daha hırçın kullanayım diyorsanız üç nokta dört, üç nokta beşe kadar çıktığını söylememde yarar vardır. Şu ana kadar dördü vesaire hiç görmedim. Ama dediğim gibi çok kibar kullanımlarda iki nokta ikiye kadar düştüm. Ee, normal agresif kullanımlarda iki nokta sekiz üç civarına çıktım. Hırçınlaşmam durumunda da üç buçuğa kadar üç nokta dört, üç nokta beş civarına çıktığımı söylememde yarar vardır. Motosiklet bu arada aşırı derecede kirli, yağmurlardan dolayı yıkayamadım. Ee, aşağı kısmına indiğimde e, sürücü ayaklığı bu şekildedir. Plastik olarak kullanılmışlar. Ama artçı ayaklığına baktığımızda ol-, olduğunca tatmin ettiğini ve kaliteli olduğunu söylememde yarar vardır arkadaşlarım. Ee, şu konudan da bahsetmek istiyorum. Ben motoru alırken herkes şeyden bahsetmişti. Bu, e, zincir sacının sesinden, hani çok rahatsız ettiğinden vesaire vesaire vesaire. Yani ben motoru aldığım, ilk aldığımda tabii bu eğer zincir gergisini doğru dürüst yapmazsanız, e, yaptıramazsanız vesaire çok, e, ses geliyor ama yani biraz takıntılı olmak lazım. Ben kendi adıma bu tarz şeylerden rahatsız olmuyordum. Hiç sıkıntı etmedim. Şu an zincir gergisi de doğru olduğu için, doğru yağlama sistemiyle de yaptığım için açıkçası şu an benim nezdimde hiç ses çıkmıyor. Hani çıksa da böyle takılınacak bir şey kesinlikle ve de değildir kendi adıma. Ben kesinlikle takılmıyorum. Ee, bu bir sorun değildir. Bilginiz olsun.
Bir diğer, e, eleştirmek istediğim konulardan birisi, birisi ise şöyle diyeyim. Benim Dominar dört yüzde de vardı. Şu arka fren hidrolik deposunu bu kadar açıkta yapmaları çok çok kötü bir şey. Çünkü benim arka şey diğer Dominar'da mesela çocuklar top oynarken buraya vurmuştu. Bu hidrolik kırılmıştı. Bu hidrolik bile başlı başına maalesef çok pahalı çünkü. Bu da benim eleştirdiğim şeylerden biridir. Vibrasyondan bahsedeyim kısacık hemen. E, alt devirlerde ben çok öyle vibrasyon almıyorum. Arkama binen artçılarım da genelde rahatsız olmadıklarını, tatlı tatlı gittiğini, o torku hissettiklerini falan söylüyorlar. Ama üst devirlere çıktığımızda her motorda olduğu gibi tabii biraz, e, vibrasyona dönüyor. Ama genel olarak vibrasyon var mı? Hani ben rahatsız etmiyor kendi adıma diyebilirim. Bu motosiklette eleştirmek istediğim bir diğer konulardan bir tanesi de maalesef dörtlü takmamışlar güzel kardeşlerim. Neden eleştiriyorum? Yani iki bin yirmi beşleri, yirmi altıları vesaire çıkmadı diye biliyorum ama mesela iki bin yirmi dörtlerin işte iki bin kilom-, beş bin kilometre ve altına baktığınızda temizlerine vesaire nereden baksanız üç yüz bin lira civarında bir motosiklet bu ikinci ellerinde bile. E, hadi iki yüz elli bin liraya bile temizini alabilirsiniz ama bu fiyattaki bir motosiklette dörtlü olmalıydı. Çünkü N K iki yüz ellide bile adamlar dörtlü katmış. Hadi teknolojik olarak ben buraya çok takılmıyorum, e, vesaire ama bir dörtlü de olmalı diye düşünüyorum arkadaşlarım. Yoksa dediğim gibi teknolojik, teknolojik olarak hani, e, N X beş yüz çıktı biliyorsunuzdur yakın zamanda. O, ona bile baksanız aslında o motor bomboş bir motor ama kaliteli. Başınızı ağrıtmayacak. Kaliteden dolayı tercih sebebi zaten. E, bunu da böyle söyleyebilirim. Şimdi ben motosiklete bineceğim. Size bir de A B S'lerin ne kadar çalıştığını, hani nasıl iyi tuttuğunu göstermeye çalışacağım. Ee, o zaman göstereyim. Videomuz bu şekildedir arkadaşlarım. Fre-, fren testini en azından göstermeye çalıştım sizlere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah alacak arkadaşlarıma C B altı yüz elli R, bin R nasip olur. Yararlı olmuştur inşallah. Allah'a emanet olun.